Bizim YouTube kanalımıza abone olup son dakika haberleri takip edebilirsiniz. Baba ve kızları heyelanda can vermişti. Bir kişi gözaltında. Samsun Canik'te bir akaryakıt istasyonunda meydana gelen heyelanda baba ve iki kızının ölümüne ilişkin akaryakıt istasyonunun mesul müdürü gözaltına alındı. Samsun'un Canik ilçesinde otomobillerini yıkarken dağdan kopan kaya ve toprak parçalarının altında kalan Adem Kaya ve kızları Açelya ile Alya Kaya'nın yaşamını yitirdiği heyelana ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında akaryakıt istasyonunun mesul müdürü K Y K gözaltına alındı. İş yeri sahibi M Z G ise aranıyor. Canik ilçesi Toptepe mahallesinde dün saat yirmi iki otuz sıralarında dağdan kopan toprak ve kaya parçaları bir alışveriş merkezinin yanındaki akaryakıt istasyonunun araç yıkama bölümüne düştü. Burada araçlarını yıkatan dört kişilik Kaya ailesi göçük altında kaldı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, arama kurtarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Yapılan çalışmalar sonucu anne Çiğdem Kaya yaralı olarak göçük altından çıkarılıp ambulansla hastaneye kaldırıldı. Daha sonra iş makinelerinin desteğiyle baba Adem Kaya ve kızları Açelya ve Alya Kaya'nın cansız bedenleri ulaşıldı. Hastaneye kaldırılan anne Çiğdem Kaya saat sıfır iki sıfır sıfırda ayaklarından ve kollarından ameliyata alındı. Annenin sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi. Olaya ilişkin başlatılan soruşturma kapsamında akaryakıt istasyonu mesul müdürü K Y gözaltına alındı. Akaryakıt istasyonu sahibi M Z G'nin de yakalanması için çalışma başlatıldı. Yaklaşık bir sene önce İstanbul'un Bağcılar ilçesinden Samsun'un İlkadım ilçesine taşınan bir fabrikada C N C operatörü olarak çalışan Adem Kaya ve kızları Açelya ve Alya Kaya'nın bugün ikindi namazında Terme ilçesi Akçay Karacalı mahallesinde toprağa verileceği belirtildi. Alışveriş merkezi dört Temmuz iki bin on iki tarihinde de sel felaketi yaşamıştı. Sağlık Bakanlığı on dokuz bin personel alımı iki bin yirmi beş. Sağlık Bakanlığı on dokuz bin personel alımı başvuruları başladı mı? Kadro ve branş dağılımı belli oldu mu? Sağlık Bakanlığı on dokuz bin personel alımı için gözler ÖSYM'den yapılacak olan açıklamaya çevrildi. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu tarafından geçtiğimiz hafta yapılan açıklamada iki bin yirmi beş yılı içerisinde alınacak olan otuz yedi bin personel kapsamında ilk etapta on dokuz bin personel alımının gerçekleştirileceği yirmi sekiz Nisan Pazartesi günü ise ÖSYM tarafından kılavuzun yayımlanacağı kadro ve branş dağılımının belli olacağı ifade edilmişti. Bu açıklama sonrasında gözler Sağlık Bakanlığı on dokuz bin personel alımı kadro ve branş dağılımına çevrildi.
Peki Sağlık Bakanlığı on dokuz bin personel alımı başvuru kılavuzu yayımlandı mı? Sağlık Bakanlığı on dokuz bin personel alımı başvuru kılavuzu henüz yayımlanmadı. Gün içerisinde ÖSYM tarafından kılavuzun yayımlanması bekleniyor. Sağlık Bakanlığı on dokuz bin personel alımı kapsamında kadro ve branş dağılımı ÖSYM tarafından kılavuzun yayımlanmasının ardından belli olacak. ÖSYM tarafından başvuru kılavuzunun yayımlanmasının ardından ais nokta osym nokta gov nokta tr adresi üzerinden T C kimlik numarası ve şifre bilgisi girilerek adaylar başvurularını yapabilecek. Sırrı Süreyya Önder'in doktorlarından yeni açıklama. Refleksleri azaldı, kırılma noktasına geldik. Aort damarı yırtılması sonrası ameliyata alınan ve on üç gündür yoğun bakımdaki tedavisi devam eden DEM Parti Milletvekili, İmralı Heyeti üyesi Sırrı Süreyya Önder'in doktorlarından yeni açıklama geldi. Doktorları Önder'in reflekslerinin azaldığını, nörolojik tablosunun bozulduğunu belirtti. Duruma ilişkin olarak başka bir kırılma noktasına gelmiş bulunmaktayız değerlendirmesi yapıldı. Açıklamada hastamız Sayın Sırrı Süreyya Önder, bugün hastanemiz yoğun bakım ünitesindeki on üçüncü gününde ECMO ve inotropik destek tedavisi altında hemodinamik stabilitesini korumasına rağmen maalesef nörolojik tablosu giderek bozulmuş. Başka bir kırılma noktasına gelmiş bulunmaktayız. Hastamızın refleksleri azalmış, beyin ödemi devam etmektedir. Hayati tehlikesi maalesef artarak devam etmektedir. Ancak sabırla tedavilerimizi yaparak beklemeye devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum ifadesi kullanıldı. Beşiktaş'ta korkunç olay. Emlakçının cesedi kiralayacağı dairede bulundu. İstanbul'un Beşiktaş ilçesi Türkali mahallesinde yaklaşık bir aydır kayıp olan emlakçı çalışanı Muhammed Yahya Karakurt, kiralama işlemi için gittiği dairede ölü bulundu. Karakurt yaklaşık bir ay önce Melek Er'dan kiralamak üzere anahtarını aldığı daireye gitti. Bu tarihten itibaren ailesi Karakurt'tan haber alamadı. Yaklaşık bir ay sonra Melek bir daireyi yeni kiracı adayına göstermek için geldiğinde kapıyı yedek anahtarla açamayınca durumdan şüphelenerek itfaiyeye haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri polis nezaretinde daireye girdi. Evin içinde yapılan incelemede Karakurt'un asılmış halde bulunduğu ve cesedinin çürümeye başladığı tespit edildi. Olay yeri inceleme ekipleri ve Cumhuriyet Savcısının çalışmaları sonrası Karakurt'un cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Polis, Karakurt'un ailesiyle yapılan görüşmede yaklaşık bir aydır kendisinden haber alamadıklarını ancak kayıp başvurusunda bulunmadıklarını öğrendi. Ayrıca Karakurt'un çevresine bir miktar borcu olduğu bilgisine ulaşıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.